Oh!
Bu sürekli evin önünde kornaya basanlar için.
Oh! Ah!
Ya insan demek ki sinirlenince böyle burada öfkesini atıyor burada yani.
Her şeyi hallediyor. Ben sinirlendim mi bunu vurarım vurarım.
Sen şimdi ne yapıyoruz biz? İzleyicilerimiz merak eder. Biz ne yapıyoruz? Niye dövüyoruz bunları?
Şimdi bunu döveceğiz. Böleceğiz. Dibini dökülecek. Ondan sonra rüzgar havada böyle savuracağım. Böleceğiz. Elimizi gelecek. Bak, bak işte bak.
İşte yani bahçelerde börülce, oynar gelin görümce bu.
Bak. Oynar gelin görümce.
Yani bu meşhur tarhananın olmazsa olmazı börülce böyle çıkıyormuş.
Bak nasıl dökülüyor çocuğum.
Kurutuluyor önce güneşte.
Sadece böyle hurcesi.
Ne kadar zamanda bu kadar kurudu tıkır tıkır?
Ben üç gün bunu topladım.
Üç gün topladın. Kaç gün kuruttun?
Sadece sabahtan akşamadan kuruyor.
Hemen.
Hemen işte bu halde. Ha.
Olabilir mi bu kadar? Bir günde kurur mu bu bu kadar?
Kuru halde.
Tabii ki sadece kuru topluyoruz. Yaş toplamıyor.
Dalından kuru topluyorsun.
Dalından böyle ha, dalını böyle kuruyor ki çıtır çıtır topluyorsun.
Dalında kuruyor bu şekilde.
Yoksa
Bizim hanım da çocukları boşuna uğraştırıyor evde yaşıyla.
aa, ben kurusunu topluyorum böyle.
Demek ki dalında kurutacağız bahçede, ondan sonra dökeceğiz bir. Ondan sonra Allah, ben yine bugün kime kızdım? Kime kızdım ben yine bugün?
Aynen öyle. Bir savran olacak çocuğum.
Bilmiyorum kime kızdım. Ne?
Akşam bunu savururum, buyunu elerin, ondan sonra ayıklarım, ondan sonra satışa. Sipariş İstanbul, Ankara, her yere.
Adres belli.
Belli, biliyor takipçilerim sadece. Günay teyze ne ettiğini de biliyorlar.
Takipçilerime gidiyor.
Benim evimin neresi olduğuna, yumurta nerede olduğuna, yoğurdum nerede olduğuna. Elleri gibi geliyorlar. Biz biliyoruz sadece Günay teyze.
Tabi buralar biliyor mis gibi.
Aynen öyle takipçi.
Biz ne yapacağız biz? İzmir ellerinde, Çeşme ellerinde ben seni nereden bulacağım? Ay yine üzüldüm seni.
Sen beni Günay teyze...
Bir de onun için vurayım.
Hayır, Günay teyze listi gönderirim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Döv. Döv o zaman.
Bir Instagram'da Günay teyze gönderdi, tamam bitti.
Bu kadar.
Okudan kolay.
O kadar kolay. Yani bu kadar kolay.
Uzak yol değil Günay teyze.
Efendim şaka bir tarafa, meşhur börülceler bu şekilde dalında kurutulduktan sonra dövülüyor.
<laughs>
Bunun adı ne demiştin?
Evet. Tokuş.
He.
Kirli halın malını furasın, kirini akıtırsın.
Maşallah çok işe yarıyor yani.
Tabii ki.
Tokuş olmasa hayat durur burada.
Bak, bak nasıl dökülüyor altına.
Bak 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 gel vatandaş.
Bu bölürcüye bak.
Gel bak burada işte börülce.
Ce, aynı ceres.
Evet aşağıymış efendim, börülce işini hallediyoruz. Ardından yoğurtlamaya geçiyoruz. Ama önce biber topluyoruz. Yani zahmetsiz rahmet olmuyor.
Zahmetsiz emek olmaz. O zahmeti çekeceksin ki o ekmeği daklı daklı yiyeceksin.
İyi çalışıyorum ama değil mi?
Tabii ki güzel çalıştın maşallah bugün.
Dur biberleri toplamadan şu tarhanaları da anlatayım. Gaza geldim gel.
Aynen anlat.
Hadi gel. Hadi gel. Hemen şuraya gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika biz ayarlayalım.
Hoppa.
Abi şöyle bir tavuk ya, çok güzel görüntü var.
Güzel oldu. Kadrajdan güzel.